Değerli izleyenler, T R bir ekranlarından Sağlıklı Bilgiler programıyla saatler on yediyi gösterirken karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz bitki uzmanı İbrahim Gökçek olacak. İbrahim Gökçek'e olan sorularınızı ekranlarda görmüş olduğunuz numaralardan ulaşabilirsiniz. Resmi internet adresinden sormak istediğiniz sorulara ulaşabilirsiniz ve danışma telefon numaralarından da yine aynı şekilde sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ve biz İbrahim Gökçek'le sağlıklı bilgiler hakkında doğal yollarla hastalıklarımızdan kurtulmak adına bütün bilgileri bugün sizler için alacağız. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Hamdolsun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam, ben de iyiyim. Bugün neler anlatacaksınız bize? Yine e, bitkilerinizi getirmişsiniz, doğal bitkilerinizi görüyoruz. İksirlerimizi görüyoruz, losyonlarımızı görüyoruz. Bugün yine tam donanımlı geldiniz.
Evet. Öncelikle göz rahatsızlıklarından sarı nokta hastalığı tedavi edilebilir mi?
Hı hı. Evet.
Ee, tükürük bezesi rahatsızlıkları, e, vitrin hastalığı, kansızlık, hematom, ödem gibi rahatsızlıklara vakit bulursak,
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Vakit bulursak hepsini izleyenlerimize teker teker anlatacağız ve o zaman biz sarı nokta hastalığıyla başlayalım hocam. Sarı nokta hastalığı nedir? Kimlerde görülür? Nasıl tedavi edilir? Doğal yollarla bunu tedavi etmek mümkün mü?
evet inşallah mümkündür.
Hı hı.
Geç kalınmadığı sürece her türlü hastalık tedavi edilebilir.
Evet.
Dejenerasyon başlamadan önce tedbir almak gerekir. Sarı nokta hastalığı nedir? Gözü elmaya benzetecek olursak, göze yansıyan, merceğe yansıyan resim makulada, yani sarı noktada e, resme dönüşerek beyne iletilir. Sarı nokta yaşa bağımlı olarak, yaş nedeniyle, yaşlanma nedeniyle yaş ilerledikçe e, burada retinanın içerisindeki bazı cisimler sarı noktada birikir, yoğunlaşır ve böylece kişi mesela baktığı cismin ortasını göremez, merkezini. Mesela ben size baktım diyelim, yüzünüzün tam merkezini önce hafif göremez kişi. Bulanı önce bulanık görer, sonra sisli, kırık, çizik, kirli görmeye başlar. İlerledikçe bakmış olduğu cismin merkezini görmede zafiyet olur. Kenarları görür, ortayı göremez. Önce bir gözle başlar, sonra diğer göze geçer. Yaşı yetmiş ile yetmiş beş yaşlarındaki insanlarda yüzde yirmi beş, doksan yaşın üzerindekiler de hemen hemen hepsinde bu olur. Yani hemen hemen.
Evet.
Yani yaşla orantılı gittikçe çoğalan, artan bir rahatsızlık.
Hocam bir de e, bu sarı noktada ne kadar e, bağlantılı bilmiyorum, eğer yanlış söylüyorsam düzeltin ama baktığımız zaman bir de gözümüzde kıvılcımlar meydana çıkar.
Onlar ayrı şeyler.
Alakası yok.
<laughs> La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Tamam. Evet hocam devam edin.
<laughs>
<laughs> Bağlantısı var mı diye sormak istedim. Yanlış biliyorsanız düzeltin diye.
Yok, olabilir tabii tabii. Güzel soru tabii.
Hı hı.
Şimdi makula gözün etrafını saran, retinanın etrafında çok yoğun bir ağ tabakası var.
Hı hı.
Ağ tabakası denmesinin sebebi balıkçıların kullandığı ağa benzer şekilde çok yoğun bir kan dolaşımı var. Kılcal kan dolaşımı çok karmaşık, kompleks, gözü besleyen damarlar. Şeker hastalığına yakalanan kişilerde şeker tedavi edilemezse zamanla damarlarda kan akışı oranı azaldığı için damarlarda yalama, daralma, sertleşme nedeniyle göz beslenemediği için yeni yeni damarlar açılır, damarlanma olur. Retinanın etrafında damarlanma olursa ne olur? Makulaya zarar verir.
Evet.
Burada cisimcikler oluşur. Makula yani sarı nokta görmemizin yüzde doksanı makula, yüzde onu sarı noktanın etrafındaki periferik sinirlerden oluşur.
Evet.
Yani resme baktınız, resmin merkezi makula sayesinde olur. Mesela çevresi ise periferik sinirlerle olur. Makula yaşlanırken işte burada oluşan kirlenme yavaş yavaş görme zafiyeti. Önce hafif bulanık görme, sonra siyah bir sis gibi bir şey göreme, sonra baktığı noktayı tanıyamama gibi durum ortaya çıkar. Yavaş yavaş yaş ilerledikçe ilerler. İşte şeker hastalığına yakalanan insanların on yıl içerisinde yüzde yirmi beşinde bu rahatsızlık gözüküyor. otuz yıldır şeker olanlarda, mesela otuz yaşında şekere yakalandı, kırk yaşına geldiğinde yüzde yirmi beşinde bu tür rahatsızlıklar ortaya çıkıyor.
Evet.
otuz yıl yani altmış yaşına geldiğinde ise yüzde yetmiş beşinde göz rahatsızlıkları başlıyor ve hatta dikkat edilmez, tedavi edilmez, tedbir alınmazsa körlüğe sebep olur.
Oo.
Tabii yani göz gider. Bu nedenle şekere yakalanan kişi hemen tedavi olması gerekir. Hemen tedavi, hemen hafif bir şeker rahatsızlığı. Çünkü şeker demek damarlar yağlanıyor, sertleşiyor, kristalleşiyor, kan akışı azalıyor, hücreler, dokular beslenemiyor.
Evet, makula çok çok yaygın bir hal alıyor. E, yanlış beslenme, obezite, sigara kullanımı tetikliyor. Çünkü sigara damarlarda yağlanma, daralma, sertleşmeye sebep oluyor. Alkol bu rahatsızlığı tetikliyor. Karaciğere çünkü zarar veriyor. Karaciğer yağlanıyor, damarlar yağlanıyor. Alkol, sigara görme zafiyetine, duyma zafiyetine birçok zafiyetleri tetikler bunlar. Bu nedenle sağlıklı beslenmek gerekir.
Evet.
Sağlıklı yaşamak gerekir. Diyelim ki başladı rahatsızlık.
Hı hı.
Makula. Ne yapılabilir?
Evet.
Damarların iç yüzünde. Bir insanda ortalama yüz yirmi bin kilometre uzunluğunda damar var. Ne yapacaksınız? Fırçayla fırçalayacak haliniz yok içini.
<laughs> Evet hocam.
Evet, biz çok özel bir fırça ürettik. <laughs> Bütün damarları açacak özel bir fırçadır bu. Bütün damarları açar. Göz damarlarını, kulak damarlarını, beyindeki, kalpteki, bütün organlardaki yüz yirmi bin kilometre uzunluğundaki damarların iç yüzeyinde oluşan bütün plakları çözer.
Evet.
İşte mesela deniliyor ki işte birinde damarlarında, kalp damarında şöyle şöyle oldu da anjiyo yapılacak veya stent takılacak. O noktada biraz yoğunluk var. Aslında bütün yağlanma varsa damarlarda, bütün damarlarda yağlanma var.
Hı hı.
Belli bir noktada biraz yoğunluk var. Oradaki duruma müdahale ediyorsunuz ama geneline ne yapamıyorsunuz? Müdahale edemiyorsunuz.
Hı hı.
Bütün damarlara müdahale etmek mümkündür. Damarların iç yüzeyinde oluşan plakları çözmek mümkün. Neyle? İksirle. İksir ne içerir? Limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı, kakule, adaçayı vesaire vesaire.
Evet.
Kişi
Ne iksirdi hocam? Tekrardan adını söyleyelim. Limon suyu mu?
Gökçek İksir. La ilahe illallah.
Gökçek iksirle. Olur böyle şeyler hocam. Televizyon <laughs> kısalım sesini. Evet, e, Gökçek iksirle damarlarımızdaki bütün rahatsızlıkları çözebiliriz. Buradan gösterelim eğer yönetmenimiz görebiliyorsa. Sarımsaklı limon suyu bu şekilde göstereyim ben size. Evet.
Evet, iksir.
Bu şekilde. Bununla tedavileri mümkün oluyor. Evet hocam, devam edelim biz.
Şimdi yıllar önce, kaç yıl önce, aşağı yukarı yirmi yıl önce göz doktoruna gittim.
Hı hı.
Dedi ki sizde silindir var. Nedir dedim silindir?
Ne?
İşte gözünüz elma gibi hafif sıkışmış armut gibi olmuş.
Hı.
Göz, gözde bir içerideki basınç ve kan dolaşımı zafiyeti nedeniyle gözün şekli bozulmuş. Işığa baktığınızda, yani bir resme bak, bir cisme baktığınızda o cisim sarı noktaya yansıması gerekirken hafif yanına yansıyor. Hmm, karanlıkta akşam araba sürerken geç vakitlerde Işığa baktığında etrafında halka görüyorum.
Evet.
Aa, ne olacak? Doktor dedi ki bu on bin kişide bir kişi de olur. Tedavisi yok. Zaten bilinmiyor. Çok nadir olan bir şey.
Hı hı.
Ben de dedi belki bir iki defa karşılaştım böyle bir durumla. E ne olacak? Tedavi yok. Bununla yaşayacaksın. Yaşamayı öğreneceksin.
Evet.
Hayat böyle falan. Beni teselli etmeye çalışıyor. Dedim ki ben çözerim. <laughs> İyi hadi bakayım çöz dedi. <laughs> Hadi bakayım çöz.
Evet.
Yapacak bir şey yok dedi. Yaşayacaksın. Bitti gitti. Ha, iyi dedim. Yani otuz beş otuz altı yaşında böyle bir durum ortaya çıktı. Yanlış besleniyorduk. Aşırı hayvansal besinler, peynir, çok ağır besinler, hayvansal besinler mahvediyor.
Evet.
Damarları yağlanma, daralma, sertleşme. Yani altmış yaşına gelmeden otuz beş yaşında altmış yaşındaki insan gibi yıpranıyorsunuz.
Yıpranıyoruz, evet hocam.
Damarlar tıkanıyor, gidiyor, bitiyor. altı ay iksir kullandıktan sonra tekrar doktora gittim, muayene ettim. Oh my God dedi. Dedim ki ne oldu? Ne oldu dedim. Dedi ki ya silindir yok dedi. E nasıl yok dedim. Nereye gitmiş? Ben de anlamadım. Dosyaları çağırdı hemşireleri. Dosyayı getirin bu adamın dedi. Bir yanlış mı yaptınız dedi. Bunda e, silindir var dedi. Kaybolmuş dedi. Yok göremiyorum dedi. Karıştırdılar. Yok efendim. Karıştı yok. Araştırdı, inceledi. Ben dedi hayatımda böyle bir durumla ilk defa karşılaşıyorum.
Evet.
Silindir ortadan kalkmış. Yani bu sarı nokta hastalığından daha ağır bir hastalık.
Evet.
İksiri kullandığı zaman kişi gözdeki bütün kılcal damarlardaki cerahat, cüruf, plakları çözer, temizler, aratır. Retinanın içerisinde yaşlılarda gözüken bu cisimcik toplanmasını önler, temizler, aratır. Neden orada bazı cisimler toplanıyor makulada? Kan dolaşımı anormallikleri nedeniyle. İki türlü sarı nokta var. Bir, kuru makula, iki yaş makula denen iki türü var. Yani dejenerasyonun iki sebebi var. Birinde mesela bu damarlanma olayı oluyor. Ağ, ağ dokusunda bu damarlanma olayı sırasında yavaş yavaş damarlardan etrafa, dokuya sıvı sızarsa ne oluyor? Islak olduğu için buna ıslak, ya yaş e, Y B M D yani yaşlılık nedeniyle ortaya çıkan yaşa bağlı makula dejenerasyonu Y B M D denir.
Hı hı. Evet. Evet.
Bir de bunun kurusu var. Yaş ve kuru. Genellikle kurudur. Yüzde doksan, yüzde on Damarlaşma nedeniyle buradaki damarların sonradan ortaya çıkan damarlar normal bir damar olmadığı, tam teşekküllü damar olmadığı için sızdırabiliyor sıvıyı. Gözün arkasında oluşan sıvı tabaka ıslanma nedeniyle yaş, yeme, Y B M D yani yaşa bağımlı makula dejenerasyonu ortaya çıkıyor. Bu problem aşılabilir. Önemli olan geç kalmamak. Her hastalıkta olduğu gibi sarı nokta hastalığı da tedavi edilebilir. Önemli olan zamanında müdahale edildiğinde problem ortadan kalkar.
E, zamanında müdahaleyle bütün hastalıklarımızın aslında başından gelebiliyoruz ve hastalıklarımızı yenebiliyoruz. Değil mi hocam?
Elbette tabii.
Yani mümkün olan e, hastalığımızı bilmek ve zamanında müdahale edip gerekli hekimlere ve alternatif tedavi yöntemlerini kullanmak oluyor.
Zamanında müdahale. Evet.
Evet, bunu da e, evet gözlerdeki sarı noktayı Gökçek iksirle tedavi ediyoruz.
Buna karşı iksir, bu tür e, rahatsızlığı olan insanlarda genellikle bağırsaklarında mantar vardır. Mantarlar toksik madde üretir, zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz maddeler. Bunun için aloe vera, iksir, aloe vera, gözü besleyen, göze kan akışını artıran ginkgo, ginkgo, ginkgo. Bu ginkgo göz damarları için, yani sadece göz değil, kulak için, göz için, beyin için ginkgo dünyada en etkili bitkidir. otuz altı klinikte toplam on bin sekiz yüz on beş hasta üzerinde tedavi denemeleri yapılmış.
Hı hı.
İnsanların beyinlerinin fonksiyonlarını artırdığı, gri hücre dediğimiz hafıza hücrelerini canlandırdığı, görme zafiyetini ortadan kaldırdığı, duyma zafiyetini ortadan kaldırdığı, hafızayı güçlendirdiği belgelerimiz, klinik araştırması, yüzlerce klinik araştırması var, belge var, bilgi var.
Evet. Evet hocam.